Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. Gönül soframızın, irfan soframızın değerli misafirleri, kıymetli din kardeşlerim. Bugünkü sohbetimizin mevzuu sağlık ve sağlığı korumanın yolları hakkında olacaktır. Sağlık, tıp literatüründe şu şekilde tarif edilmektedir. İnsan bedeninin ve ruhunun her yönüyle esenlik ve afiyet içerisinde olması demektir. Sağlık, temel bir kavram olarak tıpta en doğal temel bir hak olarak kabul edilmiştir. Değerli kardeşlerim, insanoğluna bu kainatta sayısız nimetler bahşedilmiştir. Allah-u Teala bu hususu Kur'an-ı Kerim'de on altıncı sure olan Nahl suresi on sekizinci ayet-i kerimede şöyle ifade etmektedir. Bismillah ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha innallaha legafurur rahim. Şayet Allah'ın nimetlerini saymaya kalkışsanız asla sayamazsınız. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Kıymetli kardeşlerim, bu ayet-i kerimenin tefsirine baktığımızda insanoğlu pek çok sınırsız sayısız nimetlere kavuşmuştur. Ancak bunlarla tabii bir şekilde yaşadığı için bunun kadri kıymetini bilememektedir. Ne zaman ki bu nimetlerden birisi kendisinden alındığında, uzaklaştığında işte o zaman o nimetinin kadri kıymetini bilmektedir. İşte değerli kardeşlerim, bu kadri kıymetini bilmediğimiz nimetlerin başında da sağlık gelmektedir. İnsanın bu dünyada huzurlu, mutlu, müreffeh bir hayat sürdürebilmesi için Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarına en kaliteli ve en güzel şekilde riayet edebilmesi için ve sosyal hayatta da kendisine tevdi edilen görevleri, vazifeleri sağlık güzel bir şekilde yerine getirme, getirebilmesi için sağlıklı bir hayata sahip olması gerekir. Bütün bunlar sağlıktan geçmektedir.
Bu hususu Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da hadis-i şerifte ne kadar güzel ifade buyurmuştur. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ni'metani magbunun fihima kesirun minen nas, es-sıhhatu vel ferag. Buhari'de geçen bu hadis-i şerifte Allah Resulü şöyle buyuruyor. Şu iki nimet hususunda insanların çoğu aldanmıştır. Birincisi sağlık, sıhhat, ikincisi ise boş vakittir. Tirmizi, Tirmizi'de geçen bir başka hadis-i şerifte Allah Resulü şöyle buyuruyor değerli kardeşlerim. Allah'tan affedilmeyi ve afiyette olmayı, sağlıklı olmayı isteyiniz. Hiç kimseye sağlam bir imandan sonra sağlıktan, afiyetten daha kıymetli, daha hayırlı, değerli bir şey verilmemiştir. Muhterem Müslümanlar, değerli dostlar, sağlıklı bir hayat sürdürmenin iki temel yolu vardır. Birincisi, hasta olmadan önce sağlığı korumak ki buna koruyucu hekimlik de denmektedir. İkincisi ise hasta olduğumuzda eski sağlığımıza kavuşabilmek için tedaviye başvurmaktır. Sağlığımızı korumanın unsurları genel hatlarıyla şu şekilde dile getirilebilir. Temizlik, dengeli beslenme, sağlığa zararlı olan şeylerden uzak durma ve bulaşıcı hastalıklardan korunma. Peki İslamiyet, İslam dini bu hususlara, bu unsurlara nasıl bakmaktadır? Değerli kardeşlerim, birincisi temizliktir. Temizlik, İslam dininin her zaman en fazla üzerinde durduğu, hayatın her alanda tavsiye ettiği güzel bir davranıştır. İbadetlerin temelinde temizlik yer almaktadır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, "En-nezafetü minel iman", temizlik imandandır. Temizlik imanın yarısıdır hadisleriyle bu konuya ne kadar çok önem verilmesi gerektiğini ifade etmiştir. <clears throat> Sağlığı korumanın yollarından bir tanesi dengeli beslenmektir. Değerli kardeşlerim, pek çok hastalığın başın, başı, kaynağı dengeli beslenmemekten kaynaklanmaktadır. Özellikle günümüzde obezite denilen, şişmanlık denilen bu hastalığın baş sebebi de dengeli beslenememektedir. Kaliteli beslen, beslenememektir. Evet kardeşlerim, Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu hususta da bizi uyarmıştır. Bir hadis-i şerifte şöyle buyurmuştur.
İnsanoğlu karnından, midesinden daha zararlı bir kap doldurmamıştır. Adem oğluna belini doğrultabileceği şekilde biraz yemek yemesi, birkaç lokma yemek yemesi yeterlidir. Şayet daha fazla yemek istiyorsa midesini üçe ayırsın. Üçte biri yemek, üçte biri su, üçte biri nefes. Değerli kardeşlerim, bugün tıp otoriteleri, doktorlar da, uzmanlar da mideyi bu şekilde kullanmanın sağlığa ne kadar çok fayda verdiğini belirtmişlerdir. İslamiyet'in yemek adabı da bu şekildedir. <clears throat> Sağlığı korumanın bir başka unsuru sağlığa zararlı olan şeylerden uzak durmaktır. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz bizi ahseni takvim, en güzel şekilde, en kıvamlı şekilde yaratı-, yarattığı için ve bize de nelerin faydalı, nelerin zararlı olduğunu en iyi o bildiği için Allah Teala bize zararlı olan bazı yiyecek ve içecekleri yasak kılmıştır, haram kılmıştır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da bu konuda hükümlerde bulunmuştur. Biz Müslümanlar olarak bu sağlığa zararlı olan, haram olan şeylerden uzak durduğumuzda otomatik olarak sağlığımızı da korumuş olmaktayız. Sağlığı korumanın bir başka unsuru bulaşıcı hastalıklardan uzak durmaktır. Değerli kardeşlerim, bulaşıcı hastalıklara yakalanmamak için her türlü tedbire dikkat etmeliyiz. Her türlü kurallara uymalıyız. Yüce Peygamberimiz Hazreti Muhammed, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu konuyla ilgili ne kadar güzel bir hadis-i şerif bize bildirmiştir. O şöyle buyuruyor. Bir yerde veba salgını çıktığını işittiğiniz zaman oraya asla girmeyiniz. Eğer o veba salgını, hastalık sizin bulunduğunuz yerde ise ondan kaçmak için orayı da terk etmeyiniz. Yüzyıllarca önce Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam karantinayı ne kadar güzel özetlemiştir. Değerli kardeşlerim, dünyanın değişik yerlerinde, değişik zamanlarda bulaşıcı hastalıklar ortaya çıkmıştır ve bu hastalıklardan dolayı pek çok insan da hayatını kaybetmiştir. Özellikle bugün karşı karşıya kaldığımız, yüz yüze kaldığımız dünyada ve ülkemizde Covid on dokuz denilen koronavirüs mikrobuyla karşı kal-, karşı karşıya kaldığımız bu bulaşıcı hastalıktan da Rabbim bizleri en kısa zamanda kurtarsın. Bu hastalık vesilesiyle hayatını kaybeden, kaybeden bütün kardeşlerimize Rabbim rahmet eylesin. Yakınlarına sabırlar versin.
Bu hastalığa yakalanan din kardeşlerimize de Şafi ismiyle en acil şekilde şifalar ihsan etsin. Bu vesileyle bu hastalıkla mücadele etmekte en ön safta yer alan kahraman sağlık ordumuz başta olmak üzere emniyet teşkilatımız, belediye teşkilatımız, din görevlilerimiz, vefa destek grubunda yer alan bütün kardeşlerimize şükranlarımı arz ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Kıymetli kardeşlerim, yüce dinimiz İslam ve ecdadımız tıbba, sağlığa çok önem vermiştir. Hatta doktorluk, hekimlik dinimizde farz-ı kifaye olarak kabul edilmiştir. Yani toplumda mutlaka o vazifeyi yerine getirecek kişilerin bulunması gerektiğini emretmiştir. İbn Sina tıp alanında El Kanun Fit Tıp adlı bir eser ortaya koymuştur. Bu eser Avrupalı bilim adamları tarafından Latince'ye tercüme edilmiş ve üniversitelerinde ders kitabı olarak, doktora tezi olarak araştırmaya tabi tutmuşlardır. Değerli kardeşlerim, bizim ecdadımız sadece bedeni hastalıklara tedavi üretmemiştir. Aynı zamanda psikolojik rahatsızlık olan akıl hastalarına da çok değişik tedavi yöntemleri ortaya koymuştur. Çok manidar olduğu için örnek olarak şunu zikretmek istiyorum. Evliya Çelebi Seyahatname adlı eserinde Sultan ikinci. Beyazıt'ın Edirne'de yaptırmış olduğu külliyede Dar-ı Şifa denilen bölümde akıl hastalarına musiki ile tedavi yapıldığını belirtir. Hatta öyle ki haftada üç defa musiki heyetinin akıl hastalarına konser verdiğini belirtir. Bu şekilde pek çok psikolojik rahatsızlığı olan akıl hastalarının da sağlığına kavuştuğunu ifade eder. Cihan Padişahı Kanuni Sultan Süleyman da sağlıkla ilgili, sıhhatle ilgili ne güzel buyurmuş, ne güzel söylemiş. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Değerli kardeşlerim, nefes alıp vermemek olmadıktan sonra, sağlık olmadıktan sonra devletin de hayatın da hiçbir kıymeti yoktur. Kıymetli kardeşlerim, İslam dini hastalandığımız zaman tedaviye başvurmayı gayet doğal bir hak olarak akla uygun ve dinin meşru gördüğü bir yol olarak kabul etmiştir. Hatta birçok alim Kur'an-ı Kerim'de geçen bazı ayet-i kerimeleri bu hususta özel delil olarak kabul etmiştir.
O ayet-i kerimelerden bir tanesi Bakara suresi yüz doksan beşinci ayet-i kerime. O da şudur. Bismillah. Ve la tulku bi eydikum ile tehluke. Kendi ellerinizle kendinizi asla tehlikeye atmayınız. Nisa suresi yirmi dokuzuncu ayet-i kerimede de ve la taktulu enfusekum. Nefislerinizi, kendilerinizi öldürmeyiniz. Değerli kardeşlerim, bu vücut bana aittir deyip de vücudumuzu hor kullanamayız. Canımıza kıyamayız. Bedenimize bilerek zarar veremeyiz. Onu, vücudumuzu bir emanet olarak, Allah tarafından verilen bir emanet olarak görüp onu en iyi şekilde kolla-, kollamalıyız. Zira unutmamalıyız ki kıyamette bize verilen bu sağlık nimetinden, vücudumuzdan da hesaba çekileceğiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerine baktığımızda tedaviye başvurmanın tevekküle aykırı olmadığı ortaya konmuştur. Bazı önemli hadis-i şerifleri şöyle sıralayabiliriz. Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifte Allah Resulü şöyle buyurur. Ey Allah'ın kulları, tedavi olunuz. Muhakkak ki Allah her hastalığın şifasını da yaratmıştır. Müslim'de geçen bir başka hadis-i şerifte Allah Resulü şöyle buyurur. Her derdin bir devası vardır. İlaç hastalığa denk geldiğinde Allah'ın izniyle hasta iyileşir. Ebu Davud'da geçen bir başka hadiste Cihan Perveri Hazreti Muhammed Aleyhisselam şöyle buyurur. Tedavi olun ancak haram olan şeylerle tedavi olmayınız. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dualarında Allah'tan sağlık, afiyet dilemeyi, ölümü temenni etmemeyi, salih amellerle dolu uzun bir hayat sürdürmeyi temenni etmeyi bizlere dua olarak tavsiye etmiştir. Sohbetimi Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şu manidar, güzel olan hadis-i şerifiyle bitirmek istiyorum. Beş şey gelmeden önce beş şeyi ganimet bil. Yaşlılık gelmeden önce gençliğini, hastalık gelmeden önce sağlığını, fakirlik gelmeden önce zenginliğini, yoğunluk gelmeden önce boş vaktini, ölümün gelmeden önce, ölümden önce de hayatını. Cenab-ı Allah sağlık, afiyet, mutluluk, huzur içerisinde cümlemize bir hayat sürdürmeyi nasip etsin. Bütün dünyayı ve ülkemizi koronavirüs hastalığından en kısa zamanda tamamen kurtulmayı nasip etsin. Ramazan bayramına Cehennem az- azabından kurtulmuş bir şekilde hakiki bayram olarak kavuşmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Allah'ın selameti, rahmeti, bereketi, esenliği hepinizin, hepimizin üzerinize olsun.